Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Evet kızlar, güzel bir yazmam var. Bu yazmamı yeni görüyorsunuz. İlk defa çıkaracağım. Model bir türlü kısmet olup da bir kenarını kıvıramadım ve model çıkaramamıştım. Dün dedim bunu altını kıvıracağım. Yarın da inşallah model çıkaracağım dedim. Ve güzel bir model, iğne oyasından tığ oyasına ilk defa göreceğiniz şahane bir model çıkardım. Yapımı da gayet kolay, gösterişli güzel bir model oldu. İlk yazmamın ilk köşesine şöyle ben bir tane çıkardım kızlar. Hemen ikincisini de sizlerle birlikte yapacağız. Mürdümle modelimi çıkardım. Kiremit rengiyle de şöyle güzel bir kiremit rengim var. Yazmamın içerisindeki çiçeğimin renginin bir tanesi. Onunla da sizlerle birlikte yapacağız. Ütüsüz kızlar modelim ama gerçekten güzel, bakın kalıp gibi duran bir model oldu. Güzel oldu. Yani dediğim gibi yapımı da hiç zor değil. Gayet kolay bir yapılışı var. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ve hemen şöyle yazmamı toparlayacağım. Önce iplerimi toparlayacağım. Daha sonra da yazmamı toparlayıp modelimize sizlerle birlikte geçeceğiz kızlar. Bu oyamızın alt yeşil kısmında hiçbir şey yok hanımlar. Gayet kolay. Gayet basit. İstediğiniz kadar tığ battısıyla ara bırakabilirsiniz. Tercih size kalmış. Ben şöyle göz kararı birazcık geldim. Birkaç tane sizlerle birlikte yapıp hemen modelimizi kurmaya başlayacağız. İki zincir çekerek yazmamızın tığ battısını yapıyoruz. Ama yazmamın kalitesi hiç güzel çıkmadı kızlar. Yani delindi, ben mi yapamadım bilmiyorum ama şöyle bakarsanız bakın. Yani böyle nasıl diyeyim, böyle teli kaçar gibi oldu. Pek bir memnun kalmadım yazmamın. Ya belki de benden kaynaklanıyordur. Ben güzel yapamamışımdır bilmiyorum ama yazmamın gerçekten renkleri çok hoşuma gitmişti. Çok severek aldığım bir yazmam. Şimdi hemen şöyle biraz kameramızı düzeltelim. Ve 1 2 zincir çekiyoruz. Sıradaki tığ battısına girip kapatıyoruz. 2 zincir çektik. Sıradaki tığ battısına girdik, kapattık. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battısına girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Bu şekilde istediğiniz kadar ara mesafesi bırakabilirsiniz kızlar. Tercih size kalmış. Şimdi ara mesafemizi ayarladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Bir tane tığ battısını atlıyorum. İkinci tığ battısına girdim. Sık iğneyle kapattım. Modelimizi kuracağımız yuvamızı yaptık. Tekrar 1, 2 zincir çekiyorum.
Sıradaki tığ battısına girdim, kapattım. 2 zincir çektim, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir çektim, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. 2 zincir çektim, sıradaki tığ battıma girdim, kapattım. Bu şekilde tekrar yine tığ battısı gidiyoruz. Kaç tane isterseniz, yani 15, 18, 20 tane, kaç tane isterseniz tığ battısını ayarlıyorsunuz üzerine. Daha sonra da 6 zincir çekerek bir tığ battısı bırakıp ikincisine kapatıp modelimizi kuracağımız zeminimizi yapıyorsunuz hanımlar. Çimenimiz bu kadar. Yani şöyle çimenimiz gidecek. Hiçbir zorluğu yok. Hemen beyazımı alıyorum. Ben ortasına beyaz koydum. Böyle modelimi patlatsın diye. Hatta kırık beyaz da koyabilirdim. Yani yazmamın içerisindeki kırık beyazı da kullanabilirdim ama böyle beyaz biraz daha net olsun modelimde, daha canlı dursun diye. O yüzden tam beyaz kullanmayı tercih ettim. Şimdi şu 6 zincirle yapmış olduğum yuvamdan girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. 1 oldu. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım. 2 oldu. 3 zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya girdim, kapattım. Bu da 3 oldu. 3 tane yuvayla başlıyoruz. Bir zincir çekiyorum. Oyamı döndürdüm. 1, 2, bir zincir çektik. Özür dilerim. Ne yaptım ben? Bir zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Oyamızı bir zincir çektik, döndürdük. Şimdi ilk yuvadan giriyoruz. 3 zincirle yapmış olduğumuz ilk yuvadan girdik. Kapattık. Burayı biraz yakınlaştırayım hanımlar. Daha güzel gözüksün. Şimdi 1, 2 tane zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. Kapattım. Burada çoğaltma işlemi yapacağız. Aynı yuvada kapattım. 1, 2 zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. 2 oldu. 2 zincir çektim. Sıradakine girdim, kapattım. 3 oldu. 2 zincir çektim. Son yuvaya tekrar girdim, kapattım. 4 oldu. 3'ü de 4'e çıkarttık. Bir zincir çektim. Tekrar döndürdüm oyamı. Şurada hemen ilk yuvadan yine girdim. Sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. Kapattım. 1 oldu. 2 zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. 2 oldu. 2 zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. 3 oldu. 2 zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. 4 oldu. 2 zincir çektim. Son yuvaya tekrar girip kapatıyorum. 5 oldu. Tekrar bir zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Dibindeki ilk yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. Kapattım. 1 oldu. 2 zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. 2 oldu. 2 zincir çektim. Sıradaki yuvaya girdim, kapattım. 3 oldu.
2 zincir çektim, sıradaki yuvaya girdim, kapattım, 4 oldu. 2 zincir çektim, son yuvaya tekrar girdim, kapattım, 5 oldu. 2 zincir çektim, aynı yuvaya tekrar girdim, son yuvama kapattım, 6 oldu. Tekrar bir zincir çektim, oyamı döndürdüm. İlk yuvadan girdim, kapattım. 2 zincir çektim, aynı yuvaya birinci yuvama girdim, kapattım, 1 oldu. 2 zincir çektim, sıradakine girdim, kapattım, 2 oldu. 2 zincir çektim, sıradakine girdim, kapattım, 3 oldu. 2 zincir çektim, sıradakine girdim, kapattım, 4 oldu. 2 zincir çektim, sıradakine girdim, kapattım, 5 oldu. 2 zincir çektim, son yuvama girdim, kapattım, 6 oldu. 2 zincir çektim, aynı yuvaya tekrar girdim, kapattım, 7 oldu. Şimdi bu şekilde 3'ten başladık, 7'ye kadar çoğaltarak gittik kızlar. <coughs> Şimdi bundan sonra azaltacağız. Azaltmadan önce 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çekiyorum. Hemen birinci yuvama girdim, kapattım. Buraya modelimizi kuracağımız zeminimizi, yuvarlak halkamızı yaptık. Tekrar şimdi 1, 2 zincir çektim, sıradakine girdim, kapattım, 1 oldu. 1, 2 zincir çektim, sıradakine girdim, kapattım, 2 oldu. 2 zincir çektim, sıradakine girdim, kapattım, 3 oldu. 2 zincir çektim, sıradakine girdim, kapattım, 4 oldu. 2 zincir çektim, sıradakine girdim, kapattım, 5 oldu. 2 zincir çektim, son yuvama girdim, kapattım, 6 oldu. Oyamı döndürüyorum. Buna da yine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. İlk yuvadan girdim, kapattım. Bak, iki tarafına da modelimizi kuracağımız yuvalarımızı hazırladık. Şimdi bundan sonra da 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 olarak azaltacağız. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 1. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 2, 3, 4, 5'e düşürdük. Bir zincir çektim, döndürdüm oyamı. İlk yuvadan girdim, kapattım. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 1. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 2. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 3. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 4. Bir zincir çektim, tekrar döndüm. İlk yuvadan girdim, kapattım. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 1. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 2. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 3. Bir zincir çektim, tekrar döndürdüm oyamı. İlk yuvadan girdim, kapattım. 2 zincir çektim, sıradakine girdim, kapattım, 1. 2 zincir çektim, sıradakine girdim, kapattım, 2. Bir zincir çektim, tekrar döndürdüm oyamı. İlk yuvadan girdim, kapattım. 2 zincir çektim, sıradaki son yuvama girdim, kapattım. 1'e düşürdüm. Bir zincir çektim, oyamı döndürdüm. Tepeye tekrar girdim, sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim ve beyazımızı da burada koparıyoruz artık kızlar.
Evet, beyazımızı da tamamladık. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde hazırladık. Şimdi hemen kiremit rengimi alacağım. Güzel tatlı bir rengim var. Hemen ipimiz tığıma sabitleyeceğim. Ne oldu? Şuradaki altı zincirle yapmış olduğum yuvadan giriyorum bakın. Yan tarafından girdim, sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi burada artık kalem kullanacağım kızlar. Bu ilmeklerimizi kalemle yapacağım. Daha kolay olsun ve ilmeklerimiz eşit olsun diye. Birinci ilmeğimi kalemime taktım. Yuvama girdim, ilmeğimi aldım, kapattım. Bir zincir çektim üzerine, taktım kalemime, 2 oldu. Girdim yuvama, ilmeğimi aldım, kapattım, bir zincir çektim, taktım, 3 oldu. Girdim yuvama, ilmeğimi aldım, kapattım, bir zincir çektim, taktım, 4 oldu. Girdim yuvama, ilmeğimi aldım, kapattım, bir zincir çektim, taktım, 5 oldu. Girdim yuvama, ilmeğimi aldım, kapattım, taktım, 6 oldu. Tekrar aynı yuvama giriyorum. 7 oldu. Tekrar girdim, ilmeğimi aldım, 8 oldu. Bir tane daha al yapıyorum. Üzerine zincir çekmeyi unutmayın kızlar. 9 oldu. 9 tane bu şekilde ilmeğimi aldım. Aynı yuvama giriyorum. Bakın ilmeğimi aldım, kapattım. Şimdi ilmeğimin boyunda buraya küçük bir örümcek yapacağız kızlar. 10. ilmeğimiz bu şekilde olacak bakın. İlmeğimin boyunda minik bir örümcek yaptım. Bir zincir çektim. Şu tepedeki yuvama giriyorum, beyaz olan. Bakın girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Oyamı döndürdüm. Kalemden ilmeklerimi çıkardım. Sıradaki ilmeğimi alıyorum. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradakine girdim. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradakine girdim. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki ilmeğimi aldım. Kapattım. 3 zincir çektim. Son ilmeğimi de aldım. Kapattım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Oyamı döndürmeden şurada kenar alttaki tığ battığımıza, yeşil tığ battığımızın bakın 1, 2, 3. tığ battığımdan giriyorum. 1, 2, 1, 2, 3. tığ battısından görmüyorum ben. Evet, şuradaki. 3. tığ battığından girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Oyamı döndürdüm kızlar. Şimdi şurada bir zincirimizi çektik. Şu örümceklerimizin arasından, örümceklerimizin içinden değil kızlar. Üçer zincirle geçiş yaptığımız yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Yuvama girdim. 2, 2 olarak çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yapmış olduğum aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, kapattım ve kiprik yaptım. Hemen bir zincir çekiyorum. Sıradakine geçiyorum. Yani üçer zincirle yaptığımız aralardan geçiyorum. Girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Girdim aynı yuvama. Önce 2, 2 olarak çıktım. Hatta buraya üçlü yapalım kızlar, daha güzel olur. Bir öncekinde ben üçlü yapmıştım. Üçlü trabzanla çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yaptığım aradan giriyorum, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Aynı yuvaya girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Sıradakine geçtim. Girdim, sık iğne ile kapattım. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma ipimi aldım. Aynı yuvaya girdim. İlmeklerin içinden değil kızlar. Üçer zincirle geçiş yaptığımız aralardan giriyoruz. İlmeklerimiz ortalarda kalıyor. 3 zincir çektim. Yine aynı yuvaya girdim, kapattım. Şimdi bu şekilde kipriklerimizi tamamlayacağız. Ben son kısma kadar geleceğim hanımlar. Evet kızlar, ben tamamladım. En son kipriğimi de yaptım. Girdim yuvama, sık iğne ile kapattım. Bir tane zincir çektim. Şu beyaz tepemdeki aynı yuvaya giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Üzerine bir zincir çekip ipimi artık koparıyorum. Şimdi diğer tarafta da aynı işlemi yapacağız kızlar. Yine yazmamızın düz tarafından 9 tane ilmek alacağız. 10.sunu örümcek yapacağız. Evet kızlar, yine ben 9 tane kalemimin üzerine yuvama girdim. 9 tane ilmeğimi aldım. Şöyle girdim yuvama, tekrar ilmek aldım, kapattım. 10.sunu örümcek olarak yapıyoruz. Yani ilmeklerimizin boyunda bir tane örümcek yaptım. Bir zincir çektim. Tekrar oyamın şu an düz tarafındayız hanımlar. Yine 1, 2, 3. Tığ battıdan girdim, kapattım. Bir zincir çektim, döndürdüm oyamı. Kalemimden çıkardım. 2, toplam 3 tane zincir çektik döndükten sonra. Birinci yuvamdan girdim, kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar girdim, kapattım. Bu şekilde devam edeceğiz.
Üçer zincir çekerek bütün ilmeklerimi topladım hanımlar. Bakın aynı işlemi yaptım. Bir tane zincir çektim. Yine bunu da şu tepeden giriyorum kızlar. Tepedeki yuvamdan girdim. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim. Oyamın tekrar düzünü döndürdüm. Hemen şuradaki ilk yuvamdan girdim. Sık iğne ile kapattım. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi bir kere aldım. Aynı yuvaya girdim. Üçlü trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Girdim, kapattım araya. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine aynı yuvaya girdim, kapattım. Bir zincir çektim, sıradakine girdim, kapattım. Bu şekilde yine tamamlayacağız etrafını. Evet kızlar, tamamladım. Ben son yuvama da son kipriğimi yaptım. Hemen bir zincir çekiyorum. Bunu da yine alt yeşil aynı yuvadan bakın girdi, ipimizi dönüşte sabitlediğimiz aynı yuvadan girdim. Sık iğne ile kapattım ve iplerimi koparıyorum artık. Evet kızlar, iplerimi temizledim. Hafif bir de elimle düzelttim oyamızı. Bu şekilde güzel oldu. Farklı bir iğne oyasından tığ oyasına şahane bir model olduğunu düşünüyorum. Yazmamla da gerçekten güzel bir uyum sağladı. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar sizlere detaylı bir anlatım sunmaya çalıştım. Ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarım için şöyle bir tutarak başka bir videomda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.